Mesela bir şeyi gördünüz, beğendiniz, oğlunuz, kızınız, arabanız, malınız, arsanız, tarlanız, seranız, yani herkesin ne işi, ne gücü, ne malı, ne değeri varsa kıymetli onun için anası, babası, sevdikleri falan. Bunda bir zarar görmek istemiyorsanız, şer görmek istemiyorsanız, elinizden alınsın istemiyorsanız, hayra kavuşmak istiyorsanız şu dua okuyorsunuz. Bak bunu işte ben kitapta şu anda tam yazmadım, dergide ne zaman çıkacak. Bunu biz atarız şeye, siteden aynı bu şekilde benden ezberlersiniz. Çok zor bir şey değil. Bismillah, maşallah, la kuvvete illa billah. Allahümme barik fihi ve aleyhi ve la tadurrahu ebeden ma ebkaytehu. Amin. Bir de Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi sellem. Bir salavat başında, bir salavat sonunda aklınıza gelirse. Daha ölüm haricinde, ölüme çare yok. Eceli gelse anan da ölecek, baban da ölecek, hanımın da ölecek, çocuğun da ölecek. Ecele çare yok. Bu kişi diyor, bunu söylediği zaman diyor, lem yara fi afeten dûnel mevt diyor hadis-i şerifte. Ölüm haricinde bir afet görmeyecek. Tabi bu Ezkar Davat kitabımızı ikinci cilt, üçüncü cilt bunlar hepsi çıkacak yani kaynaklarıyla. Tabi çok izah da var. Ama ben size şimdiden söyleyeyim de ağzınızdan hiç düşürmeyin. Hemen bir şeyi beğendiniz, girdiniz bir yere, evinize, odanıza. Ben her eve girende, her şeye girende hemen okurum. Bismillah, maşallah, la kuvvete illa billah. Allah'ım barik fi ve aleyh. Ve la tadurru ebeden ma abkati. Amin. Mesela bir şeyi gördünüz, beğendiniz, oğlunuz, kızınız, arabanız, malınız, arsanız, tarlanız, seranız, yani herkesin ne işi, ne gücü, ne malı, ne değeri varsa kıymetli onun için anası, babası, sevdikleri falan. Bunda bir zarar görmek istemiyorsanız, şer görmek istemiyorsanız, elinizden alınsın istemiyorsanız, hayra kavuşmak istiyorsanız şu